Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber altın oyunu oynuyoruz. Uzun zamandır altın oyunu gelmiyordu ve bugün geldi. Ve ayrıca arkadaşlar oyunu daha yeni yükledim. Oyun hileli arkadaşlar. Uzun zamandır gelmiyordu yani. Oyun hileli 14 yaptım yani neyse. Normalde 13 yaşındayım. Bakın paraya falan bakın. Sınırsız her şey. Anahtarım sınırsız. Kaykayım. Hız şeylerim. Uçma.
Selam.
Alperen de yanımda. O da indirdi bu hileliyi arkadaşlar. Ama önce bir kere oynamamız lazım tabii ki.
Abi. O dünyayı oynayak mı?
Ana doğru ya, bu geri
Arkadaşlar ben öğrendim. Oyunu biliyorum.
Abi bırak beni, ben zaten oyunu biliyorum, hileli işte.
Ne gittin daha dünyalı olan.
Ya bilmiyorum Alperen ya. Yeni hareketler biliyorum. Sağ. Ondan sonra sol, sol tekrar.
Sol, sol.
Gene mi buraya geleyim?
Evet, ölebilirsin.
Kaykay diyecek. Kaykayın bakın sınırsız mesela.
Evet. Ben sen direkt uçuruma düşerim. Ama bak bu dünyayı oynadık ha.
Tamamdır. Ana sayfa.
Abi bu dünya
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bakın bu lavlı dünya. Bunun kilidini açmamız lazım gördüğünüz gibi.
abi oynama bunu, dünyaya gir.
Bu oyun çok güzel. Ya Alperen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Basma acı bir şeye.
Buna girdi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar anahtarım da sınırsız. Param da sınırsız.
Bak buna girdi.
Ya sana ne, sana ne, hele bir dur. Kutuları falan açmamıza hiç gerek yok zaten arkadaşlar. Ama yine de açayım. Göstereyim öyle. Ya abi yine başladım ya. Bakın bunlar falan da sınırsız orada gördüğünüz gibi.
Bu yeni karakterler.
M. Bakın. Karakterleri de göstereyim size. Bunu zaten biliyor musun? Bunu da biliyorsunuzdur. Bunlar görüntüleri falan diyor. Bunları açamıyorum maalesef.
Ha, bunları da açılıyor.
Bazıları gerçek para. Bakın 150 liralık bunu açtım.
Bak bu da açılıyor. Bu da açılıyor.
Dur hele bir bekle bekle. Ha, bakın mesela bu açıldı.
Karakter seç abi kendine.
Bunlar görüntüleme galiba. Değil mi? Yani bazıları değil.
Bir tane karakter seçmen seçiyor. Görüntüleme ne demek? Abi. Ha?
Farklı türlü alabilirsin onları.
Karakter seç kendine.
150 bin falan diyor, paralara bak. Valla veriyorum ha. Tabi gerçek para vermiyorum arkadaşlar. Oyundaki paralardan veriyorum. Ki oyun hileli olduğu için rahatlıkla verebiliyorum. Ücretsiz zaten. Bir de şuradakini açalım.
Bak bu da açabiliyor. Bunda. Aslında kendime özel bir karakter seçmem bulamadım ya.
Ben kendime özel bir karakter seçeceğim. Durun ya. En iyisi bu. Vallahi bu ya. Çok güzel. Hatta bunun mavi rengi olsun. Mavisini daha çok seviyorum. Aynen bu olacak.
Ben de bu. Abi ben de gireceğim bu.
Dünya turuna giriyorum arkadaşlar.
Dünya.
En üstteki olsun, oyna.
Tek.
Tokyo. Tokyo'da oynuyoruz. Japonya'nın başkentinde oynuyoruz. Tokyo. Başladım.
Ben de oynayacağım.
Sınırsız kere kullanabiliyoruz. Oha, bayağı hızlı oldum lan.
Sen de nereye girdin?
Bana ne? Bakalım parayı kaç yapabileceğiz. Abi şu an aşırı hızlı. Ortadaki. Bakın arkadaşlar böyle böyle hile de var. Abi aşırı hızlı değil mi bu? Abi çok hızlı.
Çok hızlı abi zaten biliyorsun değil mi?
Kaykay alalım. Abi bu kaykay almasam ölürmüşüm ha. Neyse. Wow. Kaykayla gezelim. Kaykay daha iyi.
Şunlardan toplayacağım.
En azından ölmeyiz. Abi onu alamadım. Ama burada aldım. Abi orada kutu vardı. Onu alaydım ara. Merak ettim içinde ne vardı acaba?
Şunların içindeki değil mi?
Bilmiyorum.
Şu üstteki küçükler var ya.
Sizden korkan sizin gibi olsun. Ay.
Onlardan toplamalıyız. Hı? Lan alamadım onu.
Kaykayı da geliştireydim var ya. Madem sınırsız param var.
Tamam. Ya abi onun içinde tekrar yok ha. Başka şeyler de var.
7 tane, 10, 7 tane, 8 tane buldum ondan.
80 TL'm var. 3 tane buldum.
Sen? Öldüm ben.
Öldün mü?
Ama bak ben şuraya gidiyorum. Çok iyi.
Oo, kaykayım olmasa giderdim ha.
Abi ölsem bile bir şey olmuyor. Bunlar gitmiyor.
Abi ben 10 tane buldum.
Bırakabilirsin artık. Yeni seriye geçsin. Yeni tura geçsin.
Ne alaka?
Yani yeni bir Tokyo'yu Tokyo'yu bırak.
Abo. Neyse zaten ölecektim.
Tokyo bitti.
Spy Surprise.
Bak.
Londra. Londra'da oynuyoruz. İngiltere'nin başkenti Birleşik Krallık.
Londra. Ben de Londra'ya gidiyorum.
Londra. Londra'da oynuyoruz. Oo, baba. Londra bakalım nasıl bir yer. Oo, bayağı hızlı abim ha. Londra güzelmiş ha. Beğendim animasyonunu falan.
Trenler nasıl pembik mi?
Yani çok değil, hepsi değil. Abi yine ölüyordum. Olaf şeyini nasıl açacağız?
Oynayarak. Oynuyoruz. Benim kaykayı çok güzel.
Aa unutturma, ben ölünce kaykay da alacağım ha. 5 tane buldum ben.
Benimki arabalı.
Anahtar da buldum. Anahtara gerek yok zaten.
Benimki arabalı.
Arabalı mı?
Hı, araba. Neredesin? Kanka ben nokta parkta gidiyorum.
Tamam git.
Şuraya. Kendime. Güzel. Aa ben ne lan bu?
Bu yine ölüyorduk. İngiltere kraliyetlerinde dolaşıyorum. Yahoo.
Bak abi öldüm ya. Bir daha girdiğimde bir şey olmuyor bunlara. Hala 10. Hala 3 tane var bende.
Yahoo. Çok eğlenceli lan. Bu mıknatıslar böyle altından çok olduğu yerde çok güzel oluyor. Ama tabii bana lazım değil. Altın falan lazım değil. Öylesine alıyorum.
Onda 10 yapmışım ben zaten ölüyorum artık.
Ondan mı?
Hı hı.
Bak geçiyorum. Bak geçiyorum.
Hmm.
Sen neye geçtin?
Bakacağım. Londra'yı da oynadık. Shenzhen. Bunu bilmiyorum. New Orleans bunu da bilmiyorum. Village Barcelona İspanya'nın. Sydney Avustralya. Yunanistan. Luoyang bunu da bilmiyorum. Mumbai Hindistan. New York Amerika. Hollywood Amerika. Seul Güney Kore. Buenos Aires Arjantin. Kahire Mısır. Aynen.
Ben Kahire'ye geçemedim.
Kahire'ye geçtim ben.
Ben
Ama oynamayacağım bunu ya.
Ne
Abi ben alevliyi açmışım.
Dur ben diyorum ya. Dur beni ekle ya.
Ama dur önce benim Önce benim Kaykaylarımı geçirmem lazım.
Açtın açtın. Kaykay. Aynı anda gidelim bak. Lavlı var, tekli var, süreli var. Hangisini oynuyor ilk?
Bir kaykay diyorum. Bana başka bir şey yönlendirecek.
Ben kaykam var. Ben açıyorum şunları ama hemen gireyim. Seninle aynı anda girelim. Bak abi. Üstten atlama.
Tamam. Oo, çok güzel kaykaylar.
Abi ateşli kapalı.
Hangisi güzel?
Bak ben şunu aldım. Sende yok mu ama? Aa, ben bunu aldım.
Oo, çok güzel.
Ben bundan aldım. Üstteki ben de ben onu aldım. Abi sana
Güzelmiş ama şu da hoşuma gitti ha.
Almadım. Abi sana Mi?
Bunu aldım.
Alevli yok galiba, ateş.
Dur seçmedim galiba onu.
Benim dediğime gir. Belki abi bu ateş olmayabilir bak. Yanar da yok. Bak belki bu olmayabilir. Bak çünkü yok. Yok.
Ay dur. Dünya şeye girecektim, lavlı. O lavlıyı görünce arkadaşlar çok seveceksiniz.
Abi lavlı galiba kapandı. Lavlı galiba kapalı abi.
Yok ya, bende açık.
Bak. Bende var, sende de öyledir.
Evet, seninki de aynı. Buna gir. Belki değildir ama bir deneyelim.
Bitki istilasını. Dur hele.
Ama bu karakteri kullan.
Maraton gizemli engeller.
Evet bu galiba. Ne?
Gir.
Ama bu karakteri kullanmalıyız.
Bu karakteri mi kullanmak zorundayız?
Evet.
Abi çok kötü. Neyse.
Ana bu alevli alan değil galiba.
Değil mi?
Boş ver oyna.
Bitkili alan. Yere değemiyoruz bak.
Evet.
Tamam anladım, yere değemiyoruz.
Bu değil değil mi? Abi.
Hı hı.
Bak üstünde şey var.
Oyna.
Görüyorsun değil mi?
Oyna.
Ben de öldüm. Öldüm ben direkt seninki.
Kaykay yani iyiymiş. Yani.
Ama kız kötü ya değil mi?
Aynen ya. Ama bak kaykayla geçebiliyoruz. Buralara.
Evet. Ama şeyde de oluyordu. Alevde de oluyordu.
Oo, bir yere çarpınca bir sürü tren ayı önümüze geliyor.
Hı hı. Güzel mi?
Hı.
Yani alevden iyi değil de idare eder.
Dur bir yere çarpacağım yine.
Ne item
Şey alalım.
bak
Zorluk derecesi arttırıldı. Zorluk derecesi de varmış lan.
Görmedin mi?
Yo.
Yok ya ben zaten oynadığımda benimki de öyleydi.
Oha. Oha, bazı trenler de kayboluyor. Oha. Oha. Trenler alıyor lan bunlar. Alperen.
Biliyorum. Alevde de alıyordu abi. Hatta onlar kırılıyordu.
Oha. Düşüyordum.
Hile yaptım ben. Ben de ikiye geçtim.
Ya bunlar trenleri alıyor.
Ben de ikiye geçtim abi. Bakalım nasıl oluyor.
Çok tehlikeli. Acaba zorluk derecesi artırıldığında ne olur devamında?
Lan tren aldı. Lan tren alıyor bunlar.
Deli misin?
Hile yapmak zorunda kalıyor.
Aa, zorluk derecesi arttırıldı bende yine.
Ben hile yapmak zorunda kalıyorum.
Ay. Oğlum şeyden geliyor bak. Önüme engeller çıkıyor. Eğil.
Tip tap tap tap.
Bu.
Yine
Yine aldı treni önümden.
yine bara vira sommarina hippa papa marina
Bu aşırı güzelmiş oyunun. Ay yine gidiyorum. Görmedim onu.
papa marina marina
Ay. Gene gidiyordum valla.
Zorluk derece 3. Seninkiyle aynı oldum.
Oy oy.
Trenleri alıyor kaçıyor lan bunlar.
Lan öldüm ya öldüm.
Oha. Oha. Oha.
Kaykay kullanmakta fayda var.
Kaykay kullanmakta zorunlusun valla. <laughs> Oğlum bu ne? Ama aşırı heyecan kaptırmışlar oyuna. Aşırı güzel olmuş.
Sen bir de bunun diğer zorluğunu gör. Merak ediyor musun zorluğu?
Diğer zorluğu ne acaba?
Söyleyeyim mi?
Hı?
Hatta heyecan kap ondan.
Oğlum ne?
Söyleyemem. Heyecan kap.
Hadi bana müsaade.
Göstereyim şimdi.
Aa, zorluk derecesi arttırıldı bende yine.
Bak, aa bak bonus.
Çılgın.
Çıldırdı yani oyun. Ne oluyor yani?
Oha.
Ne oluyor?
Ne bileyim ben.
Hızlı mı?
Yok. Yani birazcık hızlandı da. Hele kaykay var, ne alaka? Normal bu.
Bekle belki çıldıracak. Nereden biliyorsun? Sana bak sesini mi?
Oy düşmüyor. Abi. Gene düşüyorum. Oha abi zorlaştı iyice bu.
Çılgın seviye.
Abi oyun da kasmaya başladı.
Oyun ne yapacağını şaşırdı.
Oğlum kaykayı bir yere vurunca önüme şeyler diziliyor. Aynen. Abi ölüyordum. Aha öldüm. Aşırı zor abi.
Öldüm. Ay, bekle aynı anda gidelim. Bankasına gidelim ka.
Başkasına girelim aynen.
Bekle. Oraya geri git. Belki alevliyi buluruz. Ne der? 60 sektör değil.
Alevliyi merak ettim. Böyle lavlı lavlı arkadaşlar çok güzel yani.
60. Bak bir de bunu oynuyor.
Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben sizi bayağı eğlendiriyorum umarım.
Benim de kanalıma abone olmayı. Abi bir de şuna gir, buna gir.
Gizemli engeller, bitki istilası, maraton, günlük yüksek puan, gizemli engeller.
Abi
Gizemli engellere gir.
ben onu oynadım. Sonunda ne şaşıracak? Bu ne lan diyeceksin.
Gizemli engeller neymiş acaba?
Ne çok merak ediyor.
Bu ne lan böyle?
Ama abi öyle ne istediğin karakteri seçebiliyor.
Bir şey olmaz. Oğlum bunlar ne?
Tuzak. Beğenemedin mi?
Yeah. Bunlar nasıl güzelmiş böyle.
Git git zorlanacak ha söyleyeyim.
Ay ben şuradan geçerim daha iyi ya.
Ama almışsın puan kaybettin.
Oha, bunlar şeyleri gizliyor. Önüne ne çıkacağı belli değil değil mi?
Abi ben bir de şey ya. Ondan neyse onlardan istersen ikinci seviyeye geçemezsin. Abi. Onlara geçmezsen ikinci seviyeye geçemeyeceksin.
Ha, aynen.
Nasıl?
Bak onlardan geçmeyince arkadaşlar bakın şimdi. Puan vermiyor. Ama onların içinden falan geçince bakın 1600 falan verdi. Yani bunların içinden geçeceğiz. Üstünden de atlayacağız.
Hı hı.
Mecbur yani. Yoksa level atlanmıyor gibi.
Kaç tane atladığını söylüyor orada. Görüyorsun değil mi?
Hı. Abi artık hızlansın biraz.
Ben 10 tane atladım.
Aa, zorluk derecesi artırıldı. Bunlar ne lan? Aa, daha sık gelmeye başladı. Abi oha. Ay ay ölüyorum. Oğlum bu ne? Kaykay olmasa gitmiştim.
Aa, ben de zorluk ikinci seviye.
Ay gene düşüyor. Oğlum bu ne? Zorlaştı iyice bu. Hayır. Oha abi oha. Ay hile buldum. Ay bu hile vardı zaten, doğru ya.
Hayır.
Zorluk derecesi artırıldı.
Lan öldüm.
Bu ne lan? E yine aynı.
Lan çok zor.
Ama birazcık daha zor.
Lan. Ne kadar zor lan. Ne oldu? Abi ne
Vallahi.
Ne oldu? Şuradan mı? Yeter artık. Bana şunu oğlum, bu neymiş bu? Sen de buna gidersin değil mi öldüğünde?
Abi yuh. Abi. <laughs> Zormuş bu da zormuş. Gizemli engeller. İyi ama güzel.
Aa, galiba bu iki kişilik oynanıyor ya bak. Bak beşlik var. Evet. Bak aa bunda. Bekle. Bak bunda ikili şey vardı kapma.
Kilidini açmak için sezon avından sıkın yere bakın, bitki silahı sıkın yere bas.
Bunu oynamadık.
Görevi. Aha lava bu. Buymuş galiba. Neyse. Maraton oynayalım hele bir. Bu neymiş?
Hadi azıcık hızlansın.
Ben buna bak şey var işte. Besletme. Adam yeni görebilir miyim bunda? Sen ne dedin?
Ne bileyim ben.
Ne?
Bilmiyorum.
Ana iki tane çıktı.
Bu neymiş acaba?
Çok hızlı. Li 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 li. Öldüm.
Li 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 la la.
Li li. Aa bundan vuracağım.
Yani.
Bunu anladım. Bu normal. Sen?
Aynen. Abi bu sıkıcıymış ya öbürlerine göre.
Sanki normal oynuyorum gibi.
Hmm.
Ama ben indirdiğimde şey bunlar daha iyiydi.
Ta en üste çıkmaya çalışacağım.
Değil mi? Bende lav vardı abi.
Hı. Neyse ya.
Ne oynayalım?
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim yavaştan. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı. Hoşça kalın. Bay bay. Like atın. Hadi, like atın hadi bay bay. Umarım eğlenmişsinizdir.